Her platformda gençliğe, evlatlarımıza pozitif ayrımcılık yapacağımıza dair bir vaadimizin olduğunu ifade ediyorduk. Ve elhamdülillah seçildiğimiz günden de bu yana öğrencilerimize, evlatlarımıza gerçekten pozitif ayrımcılık yaptık. İşte geldiğimiz zaman bir kitap otağımız vardı. İkiye çıkardık ve şu anda çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Dört yeni eğitim otağlarımızın da yapımı tamamlandı. Tefrişatla ilgili ihale aşamasındayız. Nasip olursa dört eğitim otağımızı da evlatlarımızın, yavrularımızın hizmetine açacağız. İşte bir eğitim otağımız Ruha mahallemizde, bir diğeri Yenice mahallemizde, Akaba mahallemiz ve Batıkent Toki mahallemiz olmak üzere dört eğitim otağımızı inşallah evlatlarımızın hizmetine açacağız. Ve tabii ki hizmetlerimizde ne var? Yine donanımlı, bilgiye sahip, e, profesyonel hocalarımız eşliğinde evlatlarımıza eğitim veriliyor. Bunun yanı sıra yine evlatlarımızın yüzde yüz eğitim setlerini karşılıyoruz. Bunun yanı sıra yine gelen evlatlarımızın kırtasiye ihtiyaçlarından tutun, çayından kahvesine kadar onlara ikramda bulunuyoruz. Ve bir amacımız var. Geleceğimizin teminatı olan evlatlarımızı özellikle bu sınav süreci içerisinde, eğitim süreci içerisinde hiçbir sıkıntıya sokmadan, varsa sıkıntıları, bütün sıkıntılardan maddi manevi sıkıntılarını gidermek adına da kolları sıvamış bulunmaktayız. Evlatlarımızın her konuda zihinlerinin açık olması lazım. Stresten ve sıkıntılardan uzak olmaları gerekiyor. Eyyübiye Belediye Başkanı olarak da ben bütün öğrencileri evlatlarım olarak görüyorum ve bütün sıkıntılarını da inşallah çözme yolunda da gayretlerimizi sürdürüyoruz. Velhasıl kelam, Eyyübiye mücavir alanı içerisinde bizleri tercih edip gelen, bizden destek isteyen bütün evlatlarımıza maddi ve manevi noktada dokunmuş olacağız.